Evet merhaba arkadaşlar. Hüma ile Hira'yı gördüğünüz gibi yaramazlık yapıyorlar yine. Anneciğim yapmayın yine minderleri falan dağıtıyorsunuz.
Hamburger, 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 İstiyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar yaramazlık yapıyorlar. Hamburger mi? Hamburger yok anneciğim. Ne istiyorsunuz?
Hamburger. Hamburger.
Hamburger ama şu an evde yok ama isterseniz babanızı arayabilirim.
Hamburger, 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 hamburger.
Durun babanızı arayayım da getirsin size hamburgerlerinizi. Alo. Babası bunlar hamburger istiyor. Gelirken getirir misin? Tamam oldu hadi görüşürüz. Bay bay. Babanız getirecekmiş size hamburger.
Hamburger, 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 hamburger.
Ama bir
Hamburger.
Oo ne olmuş bu eve böyle?
Hamburger.
Ben size hamburger aldım.
Hamburger.
Gelin açalım birlikte. Siz hamburger olmadığı için böyle mi yaptınız?
Hamburgerlerim. Evet. Evet.
Ne yaptınız? Zıpladınız mı?
Evet.
Ee, dur bakayım göstereyim size.
zıpladılar her yeri dağıttılar.
Bak neler aldığımı göstereyim. Arkadaşlar da görsün. Bir tane mavi yumurta aldım oyuncak. Hamburger olarak bundan aldım. Açalım mı birlikte?
Evet, bunu ben açacağım. Ben bunu açacağım. Ben bunu açacağım. Ben de bunu açacağım. Hamburgerim benim.
Evet böyle bir hamburger. Bu şekilde.
Gördüğünüz gibi.
Böyle. Hira bak senin hamburgerin de burada.
Ben bunu istiyorum.
Sen böyle hamburger istememiş miydin?
İstiyorum.
<laughs> Nasıl hamburger istemiştin? Gerçek hamburger mi istemiştin?
Evet. Ben böyle hamburgerim.
Ee, bu şeker hamburger. Bak bu da hamburger ama.
Hmm. Jelibon hamburger. Ama ben bunu sana istedim.
Böyle bak.
Jelibon.
Böyle. Bu köftesi. Bu peyniri.
Patatesimi ben çok da çok seviyorum.
Bu da ekmeği. Al bakalım sana hamburger minik kız.
Minik hamburger sana.
Minik hamburger aldım ben. Beğendiniz mi?
Evet. Ben bunu açtım.
Sürpriz yumurtanı mı açtın hemen? <laughs> Hamburgerler sütlü yumurta yiyorlar.
Bakayım anneciğim yumurtanı göster arkadaşlara. Hı.
Şimdi hamburgerinizi bitirdikten sonra bunları dağıttığınız gibi toplayacaksınız tamam mı?
Bak işte Ona bakacağım dalga yapacağım.
Şimdi çünkü istediğiniz oldu. Yaramazlık yaptınız. Uslanma zamanı geldi değil mi?
Hı?
Yumurtalarınızı sonra yersiniz.
Açabilir misin?
Açabilir miyim? Bunları toplayın bakalım. Öyle hadi. Hadi çalışkan kızlar ne yapar? Evi toplar. Aslan kızlarım benim hadi. Ablana yardım etmeye ne dersin?
Hı hı.
Evet.
Yumurtamı ver.
Yumurtanı mı istiyorsun? Tamam evi topla yumurtanı vereceğim. Hadi ablana yardım et. Akıllı kızlarım benim. Hamburgeri babaya mı verdin?
Hı hı.
Tamam.
Ben bitirdim.
Yiyeyim mi ben?
Hı hı.
Tamam ben tutuyorum yemiyorum.
Ye.
Ama çok güzel gözüküyor hamburger. Çok lezzetli gözüküyor.
Bir tadına bak istersen.
Tamam evi toplayın.
Açayım mı?
Aç.
Ben de açayım mı?
Bunları topla öyle aç.
İran niye açıyormuş?
O çünkü bücürük.
Ha.
<laughs> Tamam. İkiniz birlikte açarsınız. Hadi o zaman ikiniz birlikte toplayın.
Hı hı.
Ağzını açma ver ben açarım.
Ben açarım.
Hadi bunları sen de ben bunu açarken onları koy hadi.
Bir.
Her zaman uslu çocuklar olmanız gerekiyor.
İki. Üç. Ve beş.
Aa, Hüma Hira'ya ne çıkmış bak. Helikopter.
Bana daha önce çıkmıştı.
Mavi ve turuncu bir helikopter çıkmış.
Aa bana da çıktı.
Aa sana da kırmızı helikopter çıktı.
İkimize de aynı çıktı. Bana düğme de çıktı.
Hadi arkadaşlara bay bay yapın bakalım.
Aa bu da çıktı Hira'ya.
Arkadaşlara bay bay yap. Oy.
Bye bye. Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz.
Şimdi.
Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Evet biz açacağız bunları.